Hayatta hiçbir şey tesadüf değildir. O gün her şey normaldi. Ta ki doğum odasında gerçeği öğrenene kadar. Bazı hikayeler vardır ki kalbinize dokunur, ruhunuzu sarsar ve hiç unutamazsınız. Bu hikaye tam da o hikayelerden biri. Çünkü bu kaderin en acımasız oyunu. Hazır mısınız? Çünkü bu hikayeyi duyduğunuzda ailenizin değerini bir kez daha anlayacaksınız. Hemen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlara hangi şehirden izlediğinizi yazmayı unutmayın. İstanbul'un soğuk rüzgarları bin dokuz yüz doksan beş kışının acımasız sokaklarında esiyordu. Kadıköy'ün arka sokaklarından birindeki eski binanın üçüncü katında Melike Yıldız titreyen elleriyle son kalan ekmeği bölerken karnındaki bebeğin hareketlerini hissediyordu. on dokuz yaşındaydı Melike. Daha bir yıl önce lise mezunu olmuş, hayallerle doluydu. Üniversite okuyacak, iyi bir meslek sahibi olacak, güzel bir hayat kuracaktı. Ama bir gece, bir hata tüm hayallerini yıkmıştı. Karnı sekiz aylıktı artık. Bebeğin babası hamileliği öğrenir öğrenmez ortadan kaybolmuştu. Ailesi ise kapıda göstermişti onu. "Bu evde namussuz istemiyoruz," demişti babası, o soğuk gözlerle bakarak. Aylardır temizlik işleri yaparak geçinmeye çalışıyordu. Sabah altıda kalkıyor, akşam ona kadar çalışıyordu. Ama hamileliğin son aylarında artık hiç kimse çalıştırmak istemiyordu onu. O akşam son parasıyla aldığı ekmeği yerken komşusu Şükriye teyze kapısını çaldı. Çorba getirmişti. "Kızım, ne olacak senin halin?" dedi endişeli gözlerle bakarak. Melike başını kaldırmaya bile mecali yoktu. "Bilmiyorum teyze, bilmiyorum artık." Doğum yaklaştı. Hastane masrafını nereden çıkaracaksın? Bu soruyu kendisi de defalarca sormuştu. Cevabı yoktu. "Melike," dedi Şükriye teyze yanına oturarak. "Şu an söyleyeceğim şey kulağına ağır gelecek ama başka çaren yok." Melike ona baktı. "Bu bebeği evlatlık vermek zorundasın." Bu sözleri duyan Melike'nin gözleri doldu. "Nasıl verebilirim teyze? Bu benim canım ciğerim." "Biliyorum kızım ama sen daha çocuksun. Bu bebeği nasıl büyüteceksin? İş yok, ev yok, aile yok." Gece boyunca uyuyamadı Melike. Karnındaki bebekle konuştu durdu. "Küçüğüm benim, ne yapacağız biz?" diye fısıldıyordu. "Seni çok seviyorum ama nasıl bakacağım sana?" Bir hafta sonra gece yarısı sancılar başladı. Şükriye teyze onu taksiyle Şişli Etfal Hastanesi'ne götürdü. Ondan başka kimsesi yoktu. Doğum tam on bir saat sürdü. Zor bir doğumdu. Melike genç ve tecrübesizdi, korkuyordu. Ebe sürekli "Nefes al, gevşe" diyordu ama o ağrıdan bayılacak gibiydi.
Sonunda on beş Mart bin dokuz yüz doksan beş sabahının erken saatlerinde sağlıklı bir kız bebek dünyaya geldi. "Tebrikler anne," dedi ebe gülümseyerek. "Çok güzel bir prenses dünyaya geldi." Bebeği kucağına aldığında Melike'nin dünyası durdu. O küçük yüz, o minik parmaklar, o sessiz nefes alışları hayatında gördüğü en güzel şeydi. "Merhaba prensesim," diye fısıldadı. "Ben senin annenim." Üç gün hastanede kaldılar. Bu üç gün Melike'nin hayatının en mutlu günleriydi. Bebeğini emziriyor, ona şarkılar söylüyor, saatlerce yüzüne bakıyordu. Hastane masraflarını Şükriye teyze ödemişti. Taburcu olup eve döndüğünde zor günler başladı. Küçücük çocuğuyla yapayalnız sefil bir halde kalmıştı. Çalışmasına imkan yoktu. Bebeğini ne yapacaktı? Melike'nin stresten sütü kesilmişti. Artık mama alması gerekiyordu. Aklına dilencilik yapmak bile geldi. Dördüncü gün Şükriye teyze geldi ve yanında bir kadın vardı. "Bu Hacer Hanım," dedi. Şişli'deki yetimhanenin müdürü. Hacer Hanım ellili yaşlarında ince, kibar bir kadındı. Bebeğe baktığında gözleri ışıldadı. "Ne kadar güzel bir bebek. Allah nazardan saklasın." "Hacer Hanım," dedi Şükriye teyze. "Melike'nin durumu çok zor. Bu bebeğe bakamıyor." Hacer Hanım Melike'ye baktı. "Kızım, bu karar çok zor. Emin misin?" Melike ağlayarak cevap verdi. "Eminim. Ona iyi bir hayat verin lütfen." "Kızına isim vermek istiyor musun?" Melike bebeğine baktı. "Nazlı, adı Nazlı olsun." Bebeği verdikten sonra Melike'nin hayatı karanlığa gömüldü. Ev sessiz ve boştu. Geceleri bebeğin ağlama sesini duyuyor gibi oluyordu. Kolları boştu. Kalbi paramparça. Aylarca depresyonda kaldı. Hiçbir şey yapmak istemiyordu. Şükriye teyze her gün gelip ona bakıyordu. "Kızım, böyle olmaz. Kendini toparlaman lazım." "Nasıl toparlanacağım teyze? Kalbimin yarısı gitti." "Sen daha çok gençsin. Hayat devam ediyor." Bir gün aynada kendine bakarken kararını verdi. Bu acıyı bir anlama dönüştürecekti. "Ebe olacağım," dedi kendi kendine. "Başka annelere yardım edeceğim. Belki bir gün benim gibi zor durumda olan birine yardım ederim." Çok çalıştı. Gece gündüz ders çalıştı. Maddi zorluklarla mücadele etti ama hiç pes etmedi. bin dokuz yüz doksan sekizde ebe olarak mezun oldu. İlk işini ironik bir şekilde Şişli Etfal Hastanesi'nde buldu.
Bebeğini doğurduğu hastanede çalışmaya başladı. Yıllar geçtikçe Melike mesleğinde ustalaştı. Her doğuma yardım ettiğinde kendi Nazlısını düşünüyordu. Acaba o nasıl büyüyor diye merak ediyordu. Hiç evlenmedi. Erkek arkadaşları oldu ama ciddi ilişki kuramadı. Hep eksik bir şeyler vardı içinde. Neden evlenmiyorsun diye sorarlardı arkadaşları. Doğru kişiyi bulamadım derdi. Ama gerçek başkaydı. İçinde hep kendi kızının acısı, vicdan azabı vardı. yirmi sekiz yıl boyunca aynı hastanede çalıştı. Binlerce bebeğin doğumuna yardım etti. Her bebekte kendi Nazlısının izlerini arıyordu. Acaba büyüdü mü? Güzel mi oldu? Mutlu mu? Diye düşünürdü geceleri. Bazen hastanede dolaşırken genç kadınları görünce acaba bu benim kızım mı diye merak ederdi bir umut. Öte yandan Nazlı adı verilen bebek çok farklı bir hayat yaşıyordu. Yetimhanede sadece iki ay kalmış, sonra Orhan ve Gülkaya çifti tarafından evlat edinilmişti. Orhan Bey bankada müdürdü. Gül Hanım matematik öğretmeniydi. on yıldır çocuk sahibi olmaya çalışıyorlar, sonunda evlat edinmeye karar vermişlerdi. Nazlı'yı görür görmez sevmişlerdi. Bu melek sanki bizim için burada, demişti Gül Hanım. Nazlı çok sevgiyle büyüdü. Her istediği verildi, en iyi okullarda okudu ama içinde hep bir eksiklik hissederdi. Evlatlık olduğunu biliyordu. Ailesi onu hiç kandırmamış. Bu olayı anlayabilecek yaşa geldiğinde Nazlı'ya gerçeği söylemişlerdi. Ama Nazlı büyüdükçe merakı da büyüdü. Şu anki ailesini çok seviyordu. Onları üzmek istemiyordu. Bu yüzden çok soru sormuyordu. Üniversiteyi İstanbul'da okudu, işletme mezunu oldu. yirmi beş yaşında Emre adında bir mühendisle evlendi. yirmi yedi yaşında hamile kaldı. Büyük bir heyecan içindeydi. iki bin yirmi üç yılının Mart ayında, hamileliğinin son aylarında Nazlı düzenli kontrolleri için Şişli Hastaneye geliyordu. O gün nöbetçi ebe Melike'ydi. Nazlı muayene odasına girdiğinde ikisi de bir an durdular. İkisinin de hissettiği garip bir his vardı. Melike Nazlı'ya bakarken içinde tuhaf bir çarpıntı hissetti. Bu genç kadında tanıdık bir şey vardı ama ne olduğunu çıkaramıyordu. "Merhaba, nasılsınız?" diye sordu Melike. "Teşekkür ederim. Biraz yorgunum ama iyiyim." "Adımız?" diye sordu Melike. "Nazlı Kaya." Nazlı adını duyunca Melike'nin kalbi hızlandı. Bu isim, içi burkuldu. "Çok güzel isim," dedi. "Size çok yakışmış." "Teşekkür ederim. Ben de çok seviyorum ismimi." Muayene sırasında Melike sürekli Nazlı'nın yüzüne bakıyordu. Burnun şekli, göz rengi, kaş yapısı hepsi çok tanıdıktı. "Doğum tarihinizi alabilir miyim?" on beş Mart bin dokuz yüz doksan beş.
Melike'nin elindeki kalem düştü. Tam da kendi bebeğini doğurduğu gün. "İyi misiniz?" dedi Nazlı endişeyle. "İyiyim, kalem elimden kaydı." O günden sonra Melike rahat uyuyamadı. Nazlı adı, doğum tarihi, yüz hatları. Her şey uyuyordu ama asla emin olamıyordu. Bu tesadüf olabilir diye düşünüyordu. Dünyada milyonlarca insan var. Ama içindeki ses başka şeyler söylüyordu. Bir hafta sonra Nazlı tekrar kontrole geldi. "Nasılsınız Nazlı Hanım?" diye sordu Melike. "İyiyim, teşekkür ederim. Ama çok heyecanlıyım ve çok merak ediyorum." "Neyi merak ediyorsunuz?" dedi Melike gülerek. "Doğumdan sonra nasıl hissedeceğimi. Hiç çocuk sahibi oldunuz mu?" Bu soru Melike'nin kalbine saplandı. "Hayır, olmadı. Ben evlatlığım," dedi Nazlı birden. "Hep merak etmişimdir. İnsan doğurduğunda nasıl hisser acaba diye. Annem öz annem olmadığı için ona soramıyorum. O yüzden size sordum." Melike'nin nefesi kesildi. "Evlatlık mısınız?" "Evet, çok küçükken alınmışım. Hiçbir şey hatırlamıyorum." Melike'nin içindeki şüpheler güçleniyordu. "Hangi, nereden evlat alındınız?" "Şişli'deki yetimhaneden, iki ay kadar kalmışım orada." Melike'nin dünyası döndü. Şişli yetimhane, iki ay süre, Nazlı ismi, doğum tarihi. Her şey birebir uyuyordu. Ertesi kontrolde Melike daha dikkatli gözlemliyordu Nazlı'yı. "Nazlı Hanım, biraz kollarınızı açar mısınız? Tansiyon ölçeceğim." Nazlı kolunu uzattığında Melike küçük bir detay fark etti. Sol kolda bileğe yakın yerde küçük bir doğum lekesi vardı. Kalbi çarpıyordu. Kendi bebeğinde de aynı yerde bir leke vardı. "Bu lekeniz doğuştan mı?" diye sordu sesini kontrol etmeye çalışarak. "Evet, doğum lekesi. Annem, yani evlat aldığım annem söylemiş, bebekken de varmış." "Şekli çok ilginç," dedi Melike. Kalp şeklindeydi leke, tıpkı hatırladığı gibi. "Evet, herkes bunu söylüyor, kalbe benziyor." Bu ayrıntı Melike'yi çok etkiledi ama hala emin olamıyordu. Bir yandan deli gibi inanmak istiyordu. Bir yandan buna inanmak çok güçtü. Bir gün Nazlı'nın cüzdanından kimliğini çıkarırken bir fotoğraf düşürdü. Melike fotoğrafı yerden alırken dikkatlice baktı. Fotoğrafta Nazlı'yı evlat edinen ailesi vardı ve arkasında bir de evlatlık belgesi görünüyordu. "Fotoğrafınız düştü," dedi titreyen bir sesle. "Ah, teşekkür ederim. Bu evlatlık belgelerimle çekilmiş bir fotoğraf. Annem saklarmış hep." Artık hiç şüphe kalmamıştı. Karşısında yirmi sekiz yıldır özlediği kızı duruyordu.
Bir hafta sonra Nazlı'nın sancıları başladı. Gece yarısı hastaneye geldi. Melike ebe burada mı diye sordu. Ona çok güveniyorum. N'olur doğumuma o girsin. Melike çağrıldığında bu doğumun çok özel olduğunu biliyordu. Kendi kızına doğum yaptıracaktı. Bu inanılmaz bir şeydi. Doğum süreci sekiz saat sürdü. Melike Nazlı'nın yanından hiç ayrılmadı. Nefes alın Nazlı, mükemmel gidiyorsunuz, diyordu. Melike ebe, çok teşekkür ederim. Yanımda olmanız beni çok rahatlatıyor. O anda Melike yirmi sekiz yıl önceki o vedalaşma anını hatırladı. O zamanlar belki bir gün başka annelere yardım ederim diye düşünmüştü. Bir gün kendi kızına yardım edeceği hiç aklına gelmezdi. Sonunda sağlıklı bir erkek bebek doğdu. Tebrikler Nazlı, çok güzel bir oğlunuz var artık. Nazlı bebeği kucağına aldığında Melike gözyaşlarını tutamadı. yirmi sekiz yıl önce aynı şekilde kendi bebeğini kucağına almıştı. Doğumdan sonra Nazlı iki gün hastanede kaldı. Melike sürekli onların yanındaydı ama içinde büyük bir çelişki yaşıyordu. İkinci gün akşamı Nazlı sordu. Melike ebe, size bir şey soracağım. Eğer çok özel değilse tabii. İsterseniz cevap vermeyebilirsiniz. Siz hiç çocuk sahibi olmak istemediniz mi? Görüyorum çünkü çocukları çok seviyorsunuz ve mesleğinizi de ona göre seçmişsiniz bence. Melike'nin kalbi çarpmaya başladı. Bu soruyu nasıl cevaplayacaktı? İstedim, dedi titreyen bir sesle. Neden olmadı? Hayat bazen farklı planlar yapar, demekle yetindi Melike, gözlerini kaçırarak. Biliyorsunuz, ben evlatlığım. Hep merak ettim gerçek annemi. Acaba şimdi nerede, mutlu mu, beni hiç düşünüyor mu? Bunları sizinle konuşuyorum çünkü bilirsiniz bazı şeyler yabancılarla daha rahat konuşulur. Annem ve babam üzülmesin diye bunları onlarla konuşamıyorum. Şimdi ben de anne oldum ve bunlar aklımda dönüp duruyor. Bu sözler Melike'nin kalbine ok gibi saplandı. Kızı onu düşünüyordu, merak ediyordu. Ama bir yandan da onu yabancı olarak görüyordu. Anneniz de eminim sizi düşünüyordur, dedi boğuk bir sesle. Keşke onu bulabilsem, ona teşekkür etmek istiyorum. Beni çok iyi bir aileye verdiği için. Melike artık dayanamıyordu. İçindeki ses, söyle, söyle ona kim olduğunu diye haykırıyordu. Nazlı diye başladı. Evet. Melike duraksadı. Kızının mutlu yüzüne baktı, kucağındaki bebeğe baktı. Bu huzuru bozmalı mıydı? Yok, bir şey. Sadece çok güzel bir aileniz var. İnşallah hep böyle mutlu olursunuz.
O gece Melike evde tek başına oturdu. Zihninde sürekli aynı sorular dönüp duruyordu. Ona söylemeli miyim? Hayatını alt üst etmeli miyim? Nazlı çok mutluydu. Güzel bir ailesi vardı. Sevgi dolu bir kocası, yeni doğmuş bir bebeği. Bu mutluluğu bozmalı mıydı? Ya beni reddederse o, diye düşündü. Ya neden şimdi geliyorsun derse? Ama öte yandan kızının keşke onu bulabilsem sözleri kulaklarında çınlıyordu. Sabaha kadar uyuyamadı. Sürekli kararını değiştiriyordu. Söyleyeceğim, diyordu bir dakika sonra. Hayır, söylemeyeceğim, diyordu. Ertesi gün hastaneye gittiğinde çok gergindi. Nazlı'yı son kez ziyaret edecek, ona bakacak, sonra kararını verecekti. Ertesi gün öğleden sonra Melike Nazlı'nın odasına girdi. Nazlı bebeğini emziriyordu. Melike ebe, hoş geldiniz. Sizi çok merak etmiştim. Nasılsınız, iyisiniz inşallah? Çok iyiyim. Yarın taburcu olacağım. Çok heyecanlı ama aynı zamanda korkuyorum da. Neden korkuyorsunuz? Bilmiyorum. Bana muhtaç bir bebeğim var artık. Ona yetemezsem diye korkuyorum. Melike'nin kalbi sıkıştı. Yetersizlik duygusunu çok iyi biliyordu. Melike Hanım, sizin sayenizde bu doğum çok güzel geçti. Size nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Ben teşekkür ederim. Bu benim için çok özel bir doğumdu, dedi Melike. Neden özel? Melike duraksadı. İşte o an geldi. Gerçeği söyleyebilecek son an. Çünkü, çünkü siz pırıl pırıl annesiniz ve bebeğiniz çok şanslı. Teşekkür ederim. Melike bebeğe baktı. Torununa sarılmak istiyordu. Onu kucağıma alabilir miyim? Tabii ki. Melike bebeği kucağına aldı. Çok güzel, diye fısıldadı. Çok şanslı bir bebek. Bebeği geri verirken gözleri doldu. Melike kararını vermişti. Bu mutluluğu bozmayacaktı. Size hayatınız boyunca mutluluklar Nazlı Hanım. İyi bakın kendinize. Melike Hanım, kontrollere geldiğimizde sizi ziyaret edebilir miyim? Çok hakkınız geçti bize. Melike'nin kalbi paramparça oldu. Tabii ki, dedi ama biliyordu ki bu olmayacaktı. Ertesi gün Nazlı taburcu oldu. Melike uzaktan izledi. Mutlulukla ailesiyle kucaklaşıyor, kocasıyla fotoğraf çekiyor, onları bekleyen yeni hayatlarına başlıyorlardı. Doğru karar verdim, diye düşündü Melike. Onun mutluluğu benden önemli. Ama kalbi paramparçaydı. Aylar geçti. Melike hala aynı hastanede çalışıyordu ama farklı bir bölüme geçmişti. Nazlı ile karşılaşma riski almak istemiyordu. Ara sıra hastaneden soruşturuyor, haberlerini alıyordu. Bebek büyü, büyüyordu.
Nazlı çok mutluydu. Bu Melike'yi hem sevindiriyor hem de üzüyordu. Bir gün hastane kafeteryasında otururken Nazlı'yı gördü. Bebeğiyle birlikte kontrole gelmişti. Nazlı etrafına bakındı, sanki birini arıyordu. Melike'nin gözleri doldu. Kızı onu arıyordu, ona değer veriyordu, bunu biliyordu. Ama asla gerçeği öğrenemeyecekti. Onu görürse kendisini tutamamaktan korkuyordu. Bu yüzden kaçıyordu. O gün evde aynada kendine bakarken "Doğru karar verdim mi?" diye sordu. Cevabı henüz bilmiyordu. Bugün Melike elli yaşında, elli yaşında. Hala ebe olarak çalışıyor. Nazlı'nın haberlerini uzaktan takip ediyor. Nazlı mutlu bir anne olmuş. Bebeği büyümüş, konuşmaya başlamış. Melike bazen keşke gerçeği söyleseydim diyor. Bazen de iyi ki söylememişim diyor. Bu benim seçimimdi diyor kendi kendine. Onların mutluluğunu bozmamak için sessiz kaldım. Ama bu sessizlik bazen dayanılmaz oluyor. Özellikle de Nazlı'nın gerçek annemi çok merak ediyorum dediği aklına geldiğinde. Sır sonsuza dek sır kalacak mı? Yoksa bir gün Nazlı gerçeği öğrenecek mi? Bu sorunun cevabı belirsiz. Peki ya siz? Melike'nin yerinde olsaydınız ne yapardınız? Kızınıza gerçeği söyler miydiniz yoksa sessiz kalır mıydınız? Bu zor durumda sizce doğru karar hangisidir? Gerçeği söylemek mi yoksa mutluluğu bozmamak mı? Bazen hayat bizi böyle zor seçimlerle karşı karşıya bırakır. Melike'nin kararını doğru buluyor musunuz yoksa hata mı yaptı? Bu hikaye sizi duygulandırdıysa videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi yazmayı unutmayın. Bir de şu soruyu cevaplayın. Siz Melike'nin yerinde olsaydınız gerçeği söyler miydiniz? Çok merak ediyoruz düşüncelerinizi.